Zamanı geldi. Bu arada halen izlemediğim ya da izleyemediğim filmler bulunuyor. Seyretseydim belki bazıları listeme dahil olabilirdi. Brad Pitt kokpitteyken vroom vroom yaptığında gaza geliyor musunuz? Edan olsun. Bu seferki ne ilk film kadar iyi ne de ikincisi kadar kötüydü. Josh O'Connor'ın performansına bayıldım bu arada. Parazit'in daha gaddar, böyle daha absürt bir versiyonu desem yeridir. Açıkçası bu film hakkında hiçbir şey söylemek istemiyorum. Çarpıcılığı başlangıçta yaşanan bir ters köşeden geliyor. O nedenle fragmanını izlemek gibi bir hataya düşmeyin. Bu üç anahtar kelime ilginizi çektiyse bir şans verirsiniz. Bu sefer sahne ışığını Quaritch'le Varang fazlasıyla çalıyor. Halen sinemalardayken kaçırmayın derim. Filmin tümü iPhone'la çekildiği için enteresan açılar, renkler ve kamera hareketleri görüyoruz. Hollywood'un tipik anlatı dilinden uzak, böyle kirli gerilla projelerini hatırlattı. Çocuk istismarı gibi ağır temalar içeren yapımlar genellikle işlemeye çalıştıkları konuyu irdelemekten, yarayı kurcalamaktan çekinir. Bu film adeta yarayı deşip geçiyor. Tom Cruise filmde koşuyor mu? Daha fazla açıklamaya gerek yok. Açılış montajı hem içerik hem de biçim bakımından başyapıt niteliğindeydi. Hastanede gece vardiyası olan bir hemşireyi takip ediyoruz. Duru ve sade anlatımı yaşananları dramatize etmemesine rağmen halen strese sokuyor. Akşamüstü yüzünüzü okşayan güneş, terliyken ensenize çarptığınız su, ailenizden uzak kaldığınızda duyduğunuz özlem ve yakınınızı kaybettiğinizde hissettiğiniz keder. İşte film bu. Hayatın kendisi. Yarın bizi neyin beklediğini bilmiyoruz ve bu belirsizlik bence yaşamı değerli kılan temel faktörlerden birisi. Peki ya böyle olmasaydı? üç bölüme ayrılan sıra dışı hikaye örgüsü bu soruya birçok cevap sunuyor. E, voice over yani üst sese gerek yoktu bence. Yine de şahane bir anlatıydı. Müzik ve korkuyu sürükleyici bir şekilde harmanlaması, sinematografide cesur hamleler alması ve Michael B. Jordan'ın performansı daha ne olsun? Genellikle içinden çıkılmaz bilinmezliklerin paranormal sebeplerle açıklanması bana göre ucuz dursa da bu hiç öyle hissettirmedi. Sinematografinin bazen statik, bazense aşırı dinamik olmasına da bayıldım. İşin ironik kısmı Paul Thomas Anderson'ın büyük bir hayranı olmamam. Ama Savaş Üstüne Savaş o kadar muazzamdı ki tüm önyargılarımı bir çırpıda siliverdi. Bir de Sean Penn'in oyunculuğu, yani Oscar'ı almazsa protestonun saat ve mekan bilgilerini sizlere ileteceğim, merak etmeyin. <laughs> Okey. Seneye görüşürüz.